Her gelenin Türk'ün sırtına semer vurduğu bir kültür, siyaset, medya, efendime söyleyeyim sosyolojide bir Türk'ün kafayı kaldırıp ne oluyor burada demesine kimse hayret etmeyecek. Artık yeter diyecek birileri çıkacak çünkü. Ve benim temennim inşallah bu fikri düzeyde olur, demokrasi içinde olur, demokrasi içinde olmasını, hukuk içinde olmasını çok istiyorum. Ama hukukta bana yolları kapatırsanız, demokraside bana yolları kapatırsanız, edebiyatta, kültürde bana yolları kapatırsanız ben yine durmam. O zaman sizin yaptığınız hukuka göre ama sizin hukukunuza göre bu bir savaş hukukudur. Bunu da söyleyeyim. Ben suçlu konumuna düşebilirim. Bu hiç önemli değil. Millet vicdanında,